İstanbul'dan görüntülerle ve haberle devam ediyoruz. İstanbul Maltepe Belediyesi işçileri grev başlatınca İstanbul'da Maltepe'de caddeler ve sokaklar çöple doldu taştı.
Hemen hemen her adımda işte bu manzara oluştu. Vatandaş tepki gösterdi.
seksen üçten beri burada esnafım. Vallahi hiç hoş geçmişe getirdi bizi. Çocukken yaşadığımız şeyleri, tabloyu şimdi görüyoruz yani burada.
Maltepe Belediyesi'ndeki bin beş yüz işçi toplu iş sözleşmesinde anlaşmaya varamayınca grev başlattı.
C H P'li belediyelerde devam eden grev krizinin faturası sokaklara yansımış durumda. Maltepe ilçesinin pek çok sokağında çöp yığınları oluştu.
Burada olduğu, olduğu oturduğumdan beri utanıyorum yani. Bir çöpleri topluyorlardı, onları da çok gördüler. Kendi aranızdaki şeyi gidin halledin. Ama bu kadar vatandaşın zor durumda bırakmaya, mağdur etmeye ne gerek var ki?
Cadde ve sokaklar farklıydı ancak manzara her yerde aynıydı.
Çevrede konutların bulunduğu işlek bir caddedeyiz ve burada da konteynerlardan çöpler taşmış durumda.
Korona var. E, sağlık da çok önemli burada. Herkesin kapısının önü çöp yığınına döndü artık. Yani bilmiyorum belediye nasıl bir çözüm bulacak.
Türkiye'de yani iktidar peşinde olmayı nasıl bir hayal ediyor? Onu da e, kestiremiyorum zaten.
Anakent eğer AK Parti olsaydı bunları bu şekilde olmazdı. Gelir kendisi alırdı. Maalesef bu sefer İmamoğlu'na verdik, aldandık. Söyleyecek bir şey yok.
Her sokak böyle dolu çöp var. Her taraf böyle çöp. Yani bunlar niye böyle, neden biz de bilmiyoruz. Aynı biz de rica bir an, bir an önce C H P bu çöpü kaldırsın.
Öte yandan İstanbul'da Bakırköy, Kadıköy, Ataşehir, Kartal ve Maltepe'den sonra Beşiktaş Belediyesi'ndeki işçiler de grev kararı aldı.
Yasa dayanağı olan grev ilan kararımızı bugün tüm işçi arkadaşlarımızın katılımıyla ilan edeceğiz.
Belediyede toplu iş sözleşmesinde anlaşma sağlanamayınca işçiler on beş Mart'ta uygulanmak üzere belediye binasına grev kararı astı.